Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuzu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Arjun Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu'nun yeni kareleri size sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seviyeler dilerim. Diğer video videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.